Türkiye dünyanın dört bir yanındaki mazlumlara, Müslümanlara el uzatmaya devam ediyor efendim. Türkiye Diyanet Vakfı Kenya'da ihtiyaç sahiplerine gıda yardımı yaptı.
Hucurat Suresi onuncu ayet. Müminler ancak kardeştirler. Bunu kendilerine şiar edinip yola çıktılar. Türkiye bu Ramazan'da dünyanın dört bir yanındaki mazlumları ve muhtaçları yalnız bırakmıyor. Türkiye Diyanet Vakfı Kenya'nın uzak köşelerine kadar ulaştı. Kwale, Garissa ve Kajiado bölgeleri için yardım paketleri hazırladı. Paketlerde pirinç, şeker, sıvı yağ, makarna, fasulye, un ve tuz vardı. Vakıf yetkilileri tarafından birer birer ailelere teslim edildiler.
Türkiye'den e, hayırseverlerimizin bağışlamış olduğu gıda paketlerini buradaki ihtiyaç sahibi Müslüman e, kardeşlerimize ulaştırıyoruz.
Ayrıca Kur'an-ı Kerim'le çocuklara şeker ve balon da dağıttılar.
Switi, ya ndio wanafanya hivyo.
Türkiye Diyanet Vakfı Kenya'da on bin kişilik iftar verecek. Ayrıca toplamda sekiz bin Kur'an-ı Kerim dağıtacak ve üç su kuyusu açacak.